Evet, herkese kocaman selamlar, sevgiler dostlar. Kanala ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere elimde Poco X3 var. Bu arada adam geliyor. Rankçı tayfaya denk geldik. Çok kişi atladı arkadaşlar buraya. Ligimiz biraz yüksek. Ve test videosu çekiyoruz. Yanımda Süleyman abi var. Hoş geldin abi videoya öncelikle.
Hoş bulduk kardeşim. Nasılsın?
İyiyim abi, sağ olasın. Sen nasılsın bu arada?
Teşekkür ederim. Herkese selamlar bu arada.
Selamlar. Sevgiler. Arkadaşlar Poco X3 var elimde. Testini gerçekleştireceğiz. Buradan çıkabilirsek. Bir de bootcamp testini yaparız diyoruz abimle.
Olur olur.
Arkadaşlar telefon gözüme bir canlı gözüktü benim. Güzel gibi duruyor. Kasma donma da şu an yok.
Şurada adamlar var Salih.
Tecrübeli Süleyman abiden zaten.
Toki'de adamlar var.
Bir dakika abi, gördüm hepsini.
Ben senin biraz kestim gibi oldu ama.
Şu evde 3 kişi var söyleyeyim de.
Watch out!
Mermilerimiz kısıtlı gibi bende.
Evet.
İşte Süleyman abi birkaç aydır bu telefonla oynuyor. Abi kaç ay olmuştu?
Yani 3-4 aydır kullanıyorum düzenli olarak.
Tamam, 3 aydır, 3-4 aydır.
Yaklaşık da şöyle söyleyeyim ben sana. 17. sezon, 18. sezon Fatih'e kastım o cihazla. Öyle söyleyeyim sana.
Fatih'de oldun zaten.
Tabii ki.
Bravo abi.
Fatih oldum. Yani neden ötürü söylüyorum onu? Hani izleyici de sonuç itibariyle hani donma kasma yapıyor mu acaba son alanlarda merak edebilir. Çünkü son alanlarda rank kasanlar bilir.
<laughs> Aynen.
Yaklaşık 30 kişi minimum. Yani 25-30 kişi gibi sayılar var yani biliyorsun sen de.
Beraber oynuyoruz abi ya. Oluyor. Evet.
Bu sayılarda donma kasmalar illaki oluşuyor her cihazda. Ben bir şekilde hani çok abes şeklinde görmedim. Hani böyle donmalar, kasmalar, işte telefon çöktü gibi <laughs> olaylar yaşamadım bu cihazda. Öyle söyleyeyim ben.
Doğru. Hafif takılmalar oluyordur ama.
Tabii ki illaki her cihazda olduğu gibi tabii ki hani her cihazda dediğim ya tabii evet
Yani. Mini 5'te bile var abi bu arada. Sen iPad Mini 5'ten oynuyorsun ya. Ben gördüm orada takılmaları, kasmaları yani.
evet oluşuyor. Ya bu fiyatlarda bence uygun bir cihaz. 120 Hz hızında.
Aynen bak oraya değinelim abi istersen.
Tabii ki.
120 Hz, 45 FPS arkadaşlar ama Note 8 Pro 60 FPS biliyorsunuz. Note 8 Pro'dan iki tık daha iyi bir telefon.
Ya yakın mesafede yani yakın temasa öyle söyleyeyim ben sana. Yani seri Note Pro 8'e göre.
Seri aynı.
Atıyorum mesela araç ile gidiyorsun Salih.
Evet.
Ufak bir böyle bir ekran ince bir şey yapıyor.
Baydım.
Yani ince böyle bir kasma gibi bir şey yapıyor.
Sen devam et abi.
Tamam mı? Çok ince ama. Araba geçtiğinde, araç geçtiğinde. Hani ben anlıyorum mesela. Diyorum ki arkadaşlar araç gelebilir, araç gelebilir.
Hı hı.
Veya işte düşmanlar şuradan gelebilir, şuradan. Hani o özelliği var. Bilginiz olsun yani. Onu da söyleyeyim.
Aynen. Sen zaten söylüyorsun abi bize. Bir hafif bir titreşim oldu.
Yani aynen.
Araç geliyor filan. Bir dakika <laughs> sonra araç çıkıyor hemen.
Aynen, aynen. Aynen.
Rushlamak istemiyorum fazla. Şurada adam var.
Watch out!
Bu adam nasıl düşmedi? O bot.
Ya burada bot varsa ne botun şu anda ya?
Bu ne yapıyor burada ya?
Kim vurdu onu Salih? Sen mi vurdun?
Abi arkada gerçeklerimiz var. Gerçek adamlar. Tamam. Arkadaşlar ilk defa oynamama rağmen bayağı güzel spreyler atıyorum. 556 var mı abi?
556 bakıyorum hemen. Hiç yok.
Oo, kaskımı aldı bu adam. Ya da gitmeyelim abi. Bu adamlar bekliyor ama bizi.
Şu sağda biri vardı Salih. Arkada hospital var.
Abi arkaya bakmamız lazım ilk önce.
Hastane tarafı.
Bana doğru gelme, gelme.
Oo, adam bana duvar mı attı? Ne yaptı öyle ya? Çok güzel yere attım biliyor musun? Yere atmıştın ya.
Aa, yanmıyor mu adamlar?
Çok güzel yere atmıştın o molotofu.
Evet arkadaşlar, tekrardan kocaman selamlar. Bu sefer Bootcamp'e atlıyoruz. Bootcamp testini gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Poco X3 güzel telefon. Oynadığım kadarıyla kuzgunla şunlara bir ayar verelim. Abi ne diyorsun, iPad mini 5 nasıl şu anda?
Üf.
<laughs>
<laughs>
Şu an var ya Poco müthiş yani.
Şey gibi, yağmur gibi, yağmur.
Abi Poco da çok iyi.
Allah Allah.
Biraz takıldı. Ama daha demin çok güzeldi.
Tamam.
Hafif takılma olur öyle.
Olur olur.
Önüme adam atladı.
Her güzelin bir kusuru vardır Salih.
Var var, önüme adam atladı.
Her güzelin kusuru vardır yani.
Gelsene bu tarafa.
Geliyorum.
Şöyle iki kişi olalım. Şunu da vuracağım. Vurabilir miyim? Canı çok az. Tamam.
Bitir yani.
Eski telefonculardan kim kaldı?
Bitti mi buraya?
Arkadaşlar Bootcamp'te şu an bir takılma yapmadı. Redmi Note 8 Pro olsa yani size şöyle söyleyeyim, gerçekten kasardı, takılırdı. 45 FPS olmasına rağmen gerçekten başarılı bir cihaz arkadaşlar. Şu an ben iPad'den telefona geçtiğim için etrafa daha çok bakmam lazım. Şurada adam var sanki abi.
Watch out!
Evet. Var var.
Şimdi seni açıkta yakalarlarsa ben onları sıkma şansım var.
Beni patates ederler. Beni patates ederler.
Hangara gir abi, hangara.
Yine düşürüyor bu adam.
Senin mi baydı?
Yine siliyor.
Aa bu arada
Hayır, yaşasın.
çok iyi.
Hoppa.
Çok iyi. <laughs> Eski telefonculardan. 45 FPS olmasına rağmen ekran kare hızı vallahi.
Hani şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii ki, tabii ki. Yani 45 FPS veriyor cihaz ama yani aslında bu cihazın şey değil bu. Oo. Hakkı bu değil yani Salih. Öyle söyleyeyim ben sana.
Bence de abi.
Hakkı bu değil. Hasar görmesin işlemcisi. Bu oyunlar sebebiyle.
Evet.
PUBG gibi oyunlar sebebiyle hasar görmesin diye
Evet abi.
düşünülmüş bir olay diye düşünüyorum ben yani. Yoksa bu cihaz 60 FPS ve 90 FPS'i de kaldırabilecek bir cihaz normalde. Bilmiyorum. Ben bu cihazı alırken zaten bu sebeplerden ötürü aldım yani Salih. Buradaki arkadaşlar aynen.
Aynen abi biliyorum yani ilk çıktığında 90 FPS açıyordu diye hatırlıyorum ben.
Evet. Yani işte o sebepten ötürü aldım ben.
Evet.
Hatta farklı bir cihaz da vardı kafamda ama ben tekrardan bu cihazda sabit kaldım.
Ben de Poco çıksaydı o zamanlar ben de Poco alırdım da.
Evet.
Aa, iki kişi bak.
Yaşasam ben. İndi. Haydi haydi.
Ay <laughs> geçemedim ya.
I need a weapon.
Neyse sağlık olsun.
Güzel. Güzel.
Güzeldi ama takılma kasma yok.
Güzel.
Note 8 Pro'da 60 FPS açmasına rağmen şöyle göstereyim arkadaşlar 45 FPS olduğunu.
Ne?
Redmi Note 8 Pro'nun bir sene önceki hali, yani kasmadığı zamanlar.
Aynen aynen.
Aynısı.
İlk zamanki performansını alıyorsun yani. Note 8 Pro'nun bir sene önceki hali.
Evet. Anladım. Ama şu an Note 8 Pro gerçekten bootcamp'te kasan bir telefon.
Geçen sene. Evet evet. Eski performansı yok, öyle söyleyeyim ben sana.
Tabii ki abi ya.
Silahın var mı?
Var abi. Bu ne yapıyor?
Silahın var ise indirirsin sen de.
Bunun silahı yok galiba önümüzde. Selamünaleyküm.
Silahsız adamı da vurmayalım ya.
Bir kişi daha vardı sanki. Aynen içeride.
Gelelim mi yani?
Gel abi yavaştan. Lan dur. Tamam. Bunlar kaç kişi ya öyle? Arkadaşlar söylediğim gibi Poco X3 şu an Redmi Note 8 Pro'nun bir sene önceki hali, yani iyi olduğu zamanlar gibi. Almanızı öneriyorum. Gerçekten güzel bir cihaz. 45 FPS ama gerçekten sizi tatmin eder yani.
Kesinlikle tatmin eder. Ben onaylıyorum yani o cihazı kullanan birisi olarak.
Dikkatli ol.
Tamam. Oo, bu arada maske.
Bunlar falan
Abi gel, bura karışmış.
böyle patates ederler ya.
Oo, Firavun'un değil mi lan? Benim burada olduğumu biliyor mu acaba?
Bir dakika, bir enerji dönüyor.
Onlar da bir şey deniyor gibi. Bu taraftan geldi.
Sargı değil.
Sargıya devam.
Araya mı alsak?
<laughs> Onlar bizi alacak abi şimdi.
Yo,
Aşağıda bunlar abi. Atlasana sen oradan. Bu adamın amacı ne ya? Oy, orada da varmış abi adam.
hoppa. İki tane adam pusmuşlar oraya.
Neyse, sıkıntı yok, sağlık olsun. Arkadaşlar zaten test etme amacıyla geldik. Süleyman abi iPad mini 5'ten oynuyor. Daha ilk defa iPad'den oynuyor.
Ya ilk defa. İlk defa tabletten oynuyorum aynen.
<laughs> Ben ise telefondan uzun zamandır oynamıyorum ama cihaz gerçekten arkadaşlar böyle bir güzel havada videomuzu çektik.
Evet arkadaşlar.
Güzel manzarada. Video güzeldi. Sizler de güzeldiniz. Buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Videoyu da beğenirseniz daha güzel olacaktır. Süleyman abi ne dersin bu manzara için?
Vallahi manzara çok güzel Salih. Cihaz güzel. Değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle abi.
Cihaz da güzel.
Cihaz da güzeldi.
Bizi buradan arkadaşlar, izleyen arkadaşlar da güzel. Herkes güzel. Herkese teşekkür ederim. Selamlar.
Hadi kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek